Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 3 malzeme kullanarak 3 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz nefis sütlü bir tatlı tarifim var. Bu tatlıyı denediğinizde gerçekten severek yiyeceğiniz nefis bir tatlı tarifi. Hemen tatlımızın yapımına geçelim. Uygun bir tenceremin içerisine 5 yemek kaşığı dolusu nişasta, buğday nişastası kullandım. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Ve 1 su bardağı dolusu toz şekerimi alıyorum. Çırpıcım ile kuru malzemelerimi karıştırıyorum. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde daha pürüzsüz bir kıvamı oluyor. Kuru malzemelerimi karıştırdım ve içerisine 1 litre soğuk sütümü ilave ediyorum. Yine aynı şekilde içerisine kuru malzemelerim pütür bir kıvamda olmayacak şekilde karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi kaynadıktan sonra bu şekilde koyulaşıyor. Kıvamının da bu şekilde olması gerekiyor. Tatlımı ben bu şekilde bardaklarda hazırlamayı tercih ettim. Sizler isterseniz borcamda veya farklı kalıplarda hazırlayıp dilimleyerek de servis edebilirsiniz. Hazırlamış olduğum tatlımı bu şekilde bir kabımın içerisine boşalttım. Bardaklarıma koyması daha rahat olsun diye. Daha sonra bardaklarımı bu şekilde dolduruyorum. Bardaklarım büyük olduğu için bardaklarımın 3 tanesini doldurdu. Daha küçük kaselerde de hazırlayabilirsiniz. Bardaklarıma tatlımı doldurduktan sonra kaşığım ile üzerlerini bir miktar düzeltiyorum. Daha sonra ılıması için bekliyorum. Ilıdıktan sonra tatlılarımın üzerini streç film ile kapatarak buzdolabıma koyuyorum. Ve en az 1 saat kadar dinlendiriyorum. Sizler de bu şekilde kaselerde hazırlarsanız buzdolabına koymadan soğuyunca direkt servis edebilirsiniz. Ben buzdolabında 1 saat kadar dinlendirdim. Dinlendirirseniz üzerini mutlaka streç film ile kapatın. Tatlarımı buzdolabından çıkardıktan sonra ilk olarak üzerlerine Hindistan cevizi serptim. Daha sonra rendelemiş olduğum sütlü çikolata parçalarımdan üzerine bu şekilde koydum. Görüntüsü bu şekilde çok güzel oldu arkadaşlar. Hindistan cevizini de bu tatlıya çok yakıştırdığım için üzerine bu şekilde serpip kaplamayı tercih ettim. Tatlımın kıvamı da bu şekilde. Gerçekten hem çok hafif hem de kıvamı çok güzel bir tatlı tarifi. 3 malzeme kullanarak 3 dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir tatlı tarifi. Çocuklarınızın da çok severek yiyeceği nefis bir tatlı. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.